Merhaba, ben Evren Dede. Tarihlerden 3 Mayıs Pazartesi ve bir Yunanistan gündemiyle daha sizlerle bir aradayım. Kafe ve restoranlara gitmek için hangi kodla mesaj atılacak? Rekor öğretmen açığı, istifa ediyorlar. Sokağa çıkma saatleri bugünden itibaren değişti. Polis kendi meslektaşına maske cezası kesti. Kafe ve restoranların çalışma saatleri 15 Mayıs'ta tekrar değişecek mi? Öğrenciler sınıflara nasıl dönecek? İşte önlemler. Zorunlu self-test platformu tekrar ne zaman açılacak? Yasakları delen din görevlisi 1500 euro ceza yedi. Eylül'de maskeleri atıyoruz, yaz tatilinde dikkatli davranıyoruz. Haziran'da kimlere tüm aşılar açılıyor? Vergi beyanları başlıyor. Taxisnet platformu ne zaman açılacak? Elon Musk'la Yunanistan anlaşmaya vardı. Ülke genelinde Hint varyantı kaygılandırıyor. 2021 çocuk parasının ikinci taksidi ne zaman ödenecek? Hazırsanız Yunanistan gündemine başlıyoruz. Kafe ve restoranlara gitmek için hangi kodla SMS mesajı atacağız? Yunanistan'da kafe ve restoranlara gitmek için hangi kodla SMS mesajı atacağız? Kafe ve restoranlar 6 aylık bir aradan sonra bugün ilk defa kapılarını müşterilerine açtılar. İlk gün ve havanın son derece güzel olması vesilesiyle vatandaşlar kafe ve restoranlara akın ederken sınırlamalarsa devam ediyor. Kurallara göre saat 22:45 itibariyle işletmeler kapanacak ve isteyen paket servis yapmaya devam edebilecek. Sadece dış mekanlardaki masalarda oturmaya izin verilirken bir masada en fazla 6 kişi oturacak ve işletmede ayakta müşteri olmayacak. Pasaj, alışveriş merkezi, havaalanı gibi yerlerdeki işletmelerse sadece paket servis yapabilecekler. Ayrıca kafe ve lokantaların iç mekanlarında oturmak yasak, mekanlarda müzik çalmak yasak olacak ve müşteriler gittiğinde masa ve sandalyeler dezenfekte edilecek. Her masada dezenfektan jel bulunacak. Personel ve beklemedeki müşteriler için maske zorunlu olacak. Öte yandan işletmelerdeki etkinlik, tören ve genel olarak kalabalıkların katıldığı organizasyon düzenlemek yasak. Kafe ve restoranlara peki hangi mesajı atarak gidiyoruz? Onu size cevap verelim. Kafe ve restoranlara 6 koduyla 13033'e SMS atarak gidebiliyorsunuz. Belediyeden belediyeye de aynı şekilde 6 koduyla 13033'e SMS mesajı atarak bir kafe veya lokantaya yine gidebiliyorsunuz. Kafe ve restoranların çalışma saatleri 15 Mayıs'ta değişecek. Kalkınma ve Yatırımlar Bakanı Adonis Georgiadis 15 Mayıs itibariyle kafe ve restoranların çalışma saatlerinin uzatılacağını duyurdu. Bugün itibariyle açılan kafe ve restoranlar akşam saat 22:45'e kadar açık kalıyor. Saat 23 ile sabah 5 arası ise ülke geneli sokağa çıkma yasağı geçerli. Devlet Radyo ve Televizyon Kurumu ERT konuşan Kalkınma ve Yatırımlar Bakanı Adonis Georgiadis, 15 Mayıs tarihinde turizmin açılmasıyla birlikte kafe ve restoranlarında çalışma saatlerinin uzatılacağını kaydetti. Kafe ve restoranları açıyoruz fakat virüs bitmiş değil diyen Georgiadis, tehlikenin geçtiğine dair sinyalin henüz gelmediğini, o yüzden vatandaşların dikkatli olmaları gerektiğini söyledi. Anlaşılan 15 Mayıs tarihinde sokağa çıkma yasağı 11 yerine 12'ye alınacak. Tabi resmi açıklamayı bekleyip göreceğiz. Hint varyantı kaygılandırıyor. Son günlerde görülen koronavirüsün Hint varyantı yetkilileri harekete geçirdi. Konuyla ilgili açıklama Ulusal Kamu Sağlığı Kurumu'nca önümüzdeki Perşembe günü yapılacak. Öte yandan hem entübe sayısının fazla olması hem de Paskalya yortusu nedeniyle insanların bir araya gelmesi vesilesiyle vaka sayısının yükselmesinin beklenebileceği ifade ediliyor. Şu ana kadar biri Patra, biri Atina olmak üzere iki kişi de Hint varyantı vakasına rastlanmış durumda. Polis kendi meslektaşına maske cezası kesti. Ahea ilinde görev saati dışında bir süpermarkete giden ve maske takmayı reddeden polis memuruna 300 euro idari para cezası kesildi. Markete alışverişe giden polis memuru maske takmayı reddedince market görevlisi polisi aradı. Gelen polis ekipleri meslektaşlarına 300 euro idari para cezası kestiler. Söz konusu polis memurunun daha önce de aynı markete gidip benzer sorunlar ürettiği kaydediliyor. Sokağa çıkma saatleri bugünden itibaren değişiyor. Yunanistan'da koronavirüs yasakları kapsamında alınan sokağa çıkma kısıtlamasında saatler değişiyor. 3 Mayıs Pazartesi günü itibariyle sokağa çıkma yasağı gece saat 23'te başlayıp sabah saat 5'te son bulacak. Yine aynı şekilde belediyeler arası seyahatler serbest, kafe ve restoranlarda saat 22.45'e kadar açık kalabilecek. 2021 çocuk parasının ikinci taksidi ne zaman ödeniyor? 2021 çocuk parasının hak sahiplerine ödeneceği tarih belli oldu. Sosyal Yardım Ödenekleri ve Sosyal Dayanışma Kurumu OPK tarafından ödenen çocuk parasının 3. taksidi 31 Mayıs 2021 Pazartesi günü hak sahiplerinin hesaplarına yatacak. Çocuk parası için A21 başvurularının yapıldığı elektronik platformsa 31 Mart günü açılmıştı. Yasakları delen din görevlisine 1500 euro ceza. Polis korona denetlemelerini 1 Mayıs Cumartesi günü de sürdürürken ülke genelinde 90 bin denetim gerçekleştirildiği açıklandı. Onlarca yasak ihlali tespit eden polis toplamda 159.300 euroluk korona cezası kesti. Güney Ege eyaletinde ise ayin sırasında sağlık protokollerini ihlal eden bir papaza 1500 euro, ayine katılan 15 Ortodoks Hristiyana ise 300 euro idari para cezası kesildi. Aynı gün yasaları ihlal eden iki kişinin de tutuklandığı kaydediliyor.
Yunanistan'da rekor öğretmen açığı. Eğitim Bakanlığı yetkilileri geçtiğimiz Perşembe günü eğitim sendikacılarıyla bir araya geldi. Bakanlık eğitimci açığının giderilmesi için bu yıl 5200 öğretmenin kadrolu olarak atanacağını belirtirken bu atamaların açığı gidermek için yeterli olduğunu öne sürdü. Öte yandan 2021-2022 eğitim yılında öğretmen açığının rekor düzeye ulaşacağı tahmin ediliyor. Bunun nedeninin ise istifalar olduğu 2021 yılında yaklaşık 3500 anaokulu ve ilkokul öğretmeniyle yaklaşık 4000 ortaokul ve lise öğretmeninin istifa ettiği aktarılıyor. Eğitim Bakanı her ne kadar bu atamalar eğitim sistemimizdeki önemli ihtiyaçları giderecek dese de eğitimciler bu atamaların okyanusta damla olduğunu belirtiyorlar. Öğrenciler sınıflara nasıl dönüyor? Paskalya tatilinin son bulmasının ardından öğrenciler 10 Mayıs Pazartesi günü sınıflara geri dönüyor. Koronavirüs önlemleri kapsamında öğrenciler, eğitimciler ve okul personeli haftada 2 kez self test yapmak zorunda. Yine aynı şekilde eğitim yılı da ilköğretim için 25 Haziran, orta öğretim içinse 11 Haziran'a kadar uzatılmış durumda. Öte yandan eczanelerden self test almak için amkası olmayan öğrenci velilerine, örneğin mülteciler veya göçmenler, özel geçici amka numarası verilecek. Göçmen ve mültecilere verilen amka numarasına PAMKA deniyor. Ailesinde kronik hastalığı bulunan öğrencilerin 12 Mayıs'a kadar ilgili belgeleri sunmaları durumunda derse katılmamaları mazur görülecek. Yıl sonu sınavları da iptal edilirken üniversiteye giriş sınavları Panellinies 14 Haziran'da başlıyor. Zorunlu self-test platformu tekrar ne zaman açılıyor? Öğrenci ve eğitimcilerin ardından çalışanlar için de zorunlu hale getirilen self-testlerin sonucunun bildirildiği platform Paskalya tatili nedeniyle kapanmıştı. Platformun bundan böyle cumartesi saat 20 ile pazartesi sabah 8 saatleri arasında kapalı kalacağı belirtilirken Paskalya tatili nedeniyle bu hafta ise 5 Mayıs çarşamba günü sabah saat 8'de açılacak. Öte yandan Yunanistan Eczacılar Derneği yayınladığı açıklamayla self testlerin bedava olarak vatandaşlara sadece çalışma günleri ve çalışma saatleri arasında verileceğini duyurdu. Eczanelerin nöbetçi olduğu nöbet gün ve saatlerinde bedava self test verilmeyeceğini duyuran dernek yöneticileri nöbetlerin vatandaşların acil durumları için olduğunu hatırlatıyor. Haziran'da kimlere tüm aşılar açılıyor? Mayıs ayıyla birlikte aşılama çalışmaları hız kazanırken Haziran ayında tüm yaş grupları için aşı platformunun açılacağı belirtildi. Paskalya yortusu nedeniyle verilen bir günlük aranın ardından bugün aşılama hızlandırılmış şekilde devam ederken 1 Mayıs Cumartesi itibariyle vurulan toplam aşı sayısı 3 milyon 115 bin 339 oldu. 2 milyon 170 bin 858 vatandaşımız ilk dozu, 944 bin 481 vatandaşımızsa her iki dozu da vurdurmuş durumda. 45-49 yaş grubu arasındakiler için aşı platformunun açılmasıyla rekor başvuru olduğu kaydedilirken benzer durumun 40-44 ve 30-39 yaş arasındakilerde de yaşandığı ifade ediliyor.
Sağlık Genel Sekreterliği Haziran ayı içerisinde tüm yaş grupları için aşı platformunun açılacağını kaydederken 30 yaş üzerindekiler için de tüm aşıların mevcut olacağını söyledi. Dolayısıyla Haziran ayında müracaat edenler 30 yaş üstü olmak kaydıyla Pfizer, BioNTech, Moderna, Johnson & Johnson, AstraZeneca ve diğer hangi aşı varsa o aşılar arasında tercih hakkını kazanacaklar. Vergi beyanları başlıyor. Taxisnet platformu ne zaman açılacak? Vergi beyanlarının başlamasına sayılı günler kaldı. Maliye Bakanı Christos Staikouras beyanların Paskalya yortusundan hemen sonra başlayacağını belirtmişse de kesin tarih vermemişti. Beyanların yapıldığı Taxisnet platformu geçtiğimiz yıl 15 Nisan'da açılmıştı. Bu yılsa platformun en fazla önümüzdeki 10 gün içerisinde açılması bekleniyor. Öte yandan vergi beyanları bu yılda geçtiğimiz sene olduğu gibi yapılacak. Ödemeler 8 taksitte olacak. Öte yandan 28 Temmuz'a kadar vergisini ödeyen vatandaşa %3 indirim yapılacak. Emfia vergisi 6 taksit olacak ve ilk taksidi Eylül ayında ödenecek. Yine aynı şekilde ödemelerin %30'unu banka kartıyla yapılmaması durumunda öngörülen ceza ise bu seneye mahsuben 60 yaş üstündekilere kesilmeyecek. Yunanistan Hastane Doktorları Başkanı Matina Pagoni Eylül ayından itibaren maske takmamıza gerek kalmayacağını söyledi. Bu yaz tamamen farklı geçecek. Maskelerimizi çıkarmadan ve sosyal mesafeye dikkat ederek tatil yapacağız diyen Pagoni, Eylül'den itibaren ise maskelere gerek kalmayacağını söyledi. Maskelerin atılmasının aşılamaların %90'a ulaşmasıyla olabileceğini belirten yetkili, bunun da 15 Eylül gibi gerçekleşmiş olacağını kaydetti. O zamana kadar dikkatli olmak gerektiğini belirten başkan, aşı vurdurmuş olanların da çoğunluğa geçinceye kadar maske takmaları gerektiğini ekledi. Elon Musk Yunanistan'la anlaşmaya vardı. Dijital Yönetim Bakanlığı uydu interneti Starlink'in Yunanistan'a gelmesi için şirketin CEO'su Elon Musk'la anlaşmaya vardığını açıkladı. Bu anlaşmanın ülke genelinde bilişim piyasasını etkilemesi beklenirken Starlink'in ülkenin dört bir yanında hizmet vereceği belirtiliyor. Dijital Yönetim Bakanı Kyriakos Pierrakakis olaya birebir müdahil olurken yasal girişimlerin gerektirdiği bakanlık kararlarını da hazırladığı kaydedildi. Bahsettiğimiz bu hızlı internetin de bir bedeli olacak tabi. Starlink'teki aylık aidat bedellerinin 100 euro olduğunu ve en başta uyduya bağlantı için gereken çanağa da 400 euro para ödendiğini hatırlatalım. Ben Evren Dede, bir Yunanistan gündeminin daha sonuna geldik efendim. Eğer yayınlarımı beğeniyorsanız bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen hatırlatıcı uyarıcı tuşlarına da basmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.